Ege Üniversitesi öğrenci toplulukları sosyal faaliyetlerine hız kesmeden devam ediyor. Avrupa Teknoloji Öğrencileri Topluluğu Ege Best, yirmi bir yirmi iki Mart tarihleri arasında gerçekleşecek olan EBEC Mühendislik Yarışması'nı düzenliyor.
Koç, topluluğumuzun başkanıyım ve
Best Topluluk Başkanı Oğuzhan Koç ve EBEC ana organizatörü Ataberk Kartalmış hem düzenlenecek yarışma hem de topluluğun amaçları hakkında bilgiler verdiler.
Board of European Students of Technology açılımı topluluğumuzun, yani Avrupa Teknoloji Öğrencileri Topluluğu. Avrupa Teknoloji Öğrenci Topluluğu. Topluluk olarak vizyonumuz farklı kültür ve disiplinlerden insanları bir araya getirerek bu insanların full potansiyellerine ulaşmaya katkı sağlamak. Misyonumuz ise öğrencileri geliştirmek. Nasıl geliştiriyoruz? Kültürel, sosyal ve kişisel yönden uluslararası bir mindset'e, zihniyete ulaşmalarını sağlamak. Onlara bu yönde organizasyonumuz içerisinde sorumluluklar vererek full potansiyellerine ulaşmalarını sağlıyoruz ve geliştiriyoruz.
Yarışmamız yirmi bir yirmi iki Mart tarihlerinde e, Tepekule Kongre ve Sergi, Sergi Merkezi'nde düzenlenecek ve e, iki ayaktan oluşuyor, iki gün boyunca sürüyor. E, ilk gün takım tasarımı, ikinci günde vaka analizi olmak üzere iki gün boyunca tekrardan söyleyeyim sürüyor. Ve kazananlar ilk başta Türkiye ayağına, buradan da sonra Varşova'ya finale gidecekler. Bu sene Varşova'da olacak finalimiz.